Yalnızlık günümüzün en büyük sorunlarından biri. Özellikle artan teknoloji bağımlılığı insanların kendilerini yalnız hissetmelerine neden oluyor. Peki bunun önüne geçmek için ne yapılması gerekiyor? İşte uzmanından önemli tavsiyeler.
En büyük risk grubu çocuklar ve gençler. Konuşmayı, sohbet etmeyi, iletişim kurmayı çok iyi bilmiyorlar.
İnsanlığın en büyük sorunlarından biri yalnızlık. Özellikle gençler her geçen gün daha da yalnızlaşıyor.
Yapılan araştırmalara göre her üç kişiden biri yalnız ve özellikle gençlerde bu sorun her geçen gün artarak devam ediyor.
İnsanlar yalnız hissederler çünkü çevrelerinde birçok insan olmasına rağmen bazen iletişim kurmakta zorlanabiliyorlar. İletişim e, kopuklukları ya da iletişim bozuklukları kişilerin daha yalnız hissetmesine ve anlaşılmama e, hissetmemesine sebep olabiliyor.
Uzmanlar yalnızlığı insanı tatmin eden sosyal ilişkilerin olmaması şeklinde tanımlıyor. Günümüzde gençlerin yarıdan fazlası kendini yalnız hissediyor.
Kendinizi yalnız hissettiğinizde telefona veya bilgisayara sarılıyor musunuz?
Evet. Evet, çünkü herkes aidiyet hissini tatmin ediyoruz. Çünkü orada daha fazla insan var, daha kalabalık bir ortam var orada.
Orada birçok işte belki arkadaşları oluyor, insanların çevreleri oluyor gibi düşünüyorlar. E, fakat orası aslında e, kişilerin daha çok kendilerinin olmak istedikleri kişileri yansıttıkları yerler. E, dışarı çıktıklarında, sokağa çıktıklarında e, maalesef bu arkadaşlıkları ya da bu sıcaklığı yakalayamıyorlar.
Sosyal aktiviteler olsun, gerek e, arkadaşlar arasındaki ilişkiler olsun, gerek e, akrabalarla olan ilişkiler olsun. Bir kopukluk yaşıyoruz.
Yalnızlığın en büyük sebeplerinden biri de teknoloji bağımlılığı. Telefonla geçirilen zaman insanları asosyalleştiriyor. İşte bu durum kişileri daha da yalnızlaştırıyor.
Yalnızlığa çözüm imkansız değil. En kolay yöntemse teknolojiden biraz uzak durup insanlarla iletişimi güçlendirmek.
Dışarıda çocukların bir arada olabileceği ortamlar yaratmak ya da onları buluşturmaya yönelik bir takım e, girişimlerde bulunmak önemli.
Vallahi ben kendi çocuğumu daha çok hani dışarıya yönlendiriyorum. Kamplara yazdırıyorum, oyun kamplarına falan yazdırıyorum.